Bırakın beni! Bırakın! Nereye götürüyorsunuz? B- bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın beni! B- bırakın! İmdat! Bırakın!
Tutun şunu. Hemen şuraya bağlayalım.
Alo.
Nasılsın anneciğim? Ne kadar zor bir dönemden geçiyorsun. Bütün gece şehrin her bir köşesinde Thapki'yi arayıp durdunuz. Buldunuz mu peki? Zaman, zaman anne, zaman hızla geçiyor. Çabuk Thapki'yi bulun. Biliyorsunuz eğer bulamazsanız ölecek.
Bana bak, kes sesini. Boş tehditler savurmayı bırak. Sana gününü göstereceğim ben.
Sesini alçalt. Unutma ki Thapki hala benim elimde. Nasıl halde olduğunu da sana o söylesin.
Anne, anne beni kurtar anne. Anne lütfen, bu insanlar beni öldürecek. Anne kurtar beni lütfen.
Thapki kızım, Thapki kızım sen merak etme. Ben seni kurtarmaya geliyorum. İnan bana, gelip seni kurtaracağım Thapki, geliyorum, tamam mı?
Yeter, yeter, yeter anne. Thapki hala ölmedi. Ama yakında ölecek. Tabii eğer onu zamanında bulamazsanız. Bakın fazla zamanımız yok. Eğer yüreğiniz varsa sevgili Thapki'nizi bulun ve onu kurtarın.
Thapki'yi bulduğumuz zaman o Şada elimizden kurtulamayacak. Hadi acele edelim, hemen onu bulalım.
Ya, bir dakika dur, dur.
Ha? Ne oldu?
Bir şey fark ettin mi? E, şimdi Thapki bizimle konuştuğu zaman arkadan mabetteki zillerin sesi geliyordu. Sen de duydun mu?
Ha, evet, evet.
Ayrıca bir e, korna sesi de geliyordu.
Anne, anne beni kurtar anne. Anne bu insanlar beni öldürecek.
Yoksa, yoksa Delhi'de yanında bir a, araba tamircisi olan mabet mi orası? Kali mabedi.
Çok doğru düşünmüşsün. Tamam, sen Kali mabedine git, ben de tamirciye bakayım.
E, Thapki kızım, sen hiç merak etme. Ben, ben seni mabedin oraya geldim.
Ama Thapki burada yok. Dhruv'un babasını arayıp ona bir sorayım. Alo canım. Ee, ben mabede geldim. Etrafa iyice baktım. Ama bu, bu, burada Thapki'yi bulamadım. Sen onu buldun mu? Hayır mı? Peki o zaman. Sen oralara biraz daha bak. Ben de buralara bakayım ha? Tamam.